Merhaba kıymetli izleyenler. Ben Kızıltepe Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nden psikolojik danışman Ümmü Gülsüm Erdoğmuş. Akran Zorbalığı video serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Günümüzde şiddet içerikli davranışlar önemli bir toplumsal sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Okullarda görülen akran zorbalığı olayları ise pek çok ülkede olduğu gibi ülkemizde de giderek artmaktadır. Araştırmalar akran zorbalığının çocuk ve ergenlerin psikolojik ve fiziksel sağlığını kısa ve uzun vadede olumsuz olarak etkilediğini gösterir. Akran zorbalığı nedir? Okullarda genellikle saldırgan davranış, şiddet içerikli davranış ve akran zorbalığı eş anlamlı olarak kullanılmaktadır. Ancak bu davranışların birbirinden farklı özellikleri bulunmaktadır. Akran zorbalığı saldırgan davranışın bir alt türüdür. Daha güçlü konumda olan bir veya birkaç öğrenci tarafından bir başka öğrenciye yönelik zarar verme amacıyla yapılan tekrarlayıcı davranışlardır. Bazı şiddet davranışları akran zorbalığı olarak kabul edilmez. Örneğin bedensel veya zihinsel olarak güçleri birbirine eşit olan öğrenciler arasında yaşanan tartışma veya kavga bir şiddet olayıdır. Ancak akran zorbalığı olarak nitelendirilmemelidir. Akran zorbalığı olaylarında okuldaki tüm öğrenciler arasında farklı rollerin bulunduğu görülmektedir. Genel olarak araştırmalar zorbalık yapanlar, zorbalığa maruz kalanlar, hem zorbalık yapan hem maruz kalanlar ve izleyiciler olmak üzere 4 grup öğrenci ele almaktadır. Akran zorbalığının nedenleri nelerdir? Akran zorbalığının birçok farklı nedeni olabilir. Bunları 4 başlık altında gruplayabiliriz. Bireysel faktörler, aileye ilişkin faktörler, okula ilişkin faktörler, çevresel faktörler. Akran zorbalığının sonuçları nelerdir? Akran zorbalığı hem zorbalığa maruz kalan hem de zorbalık yapan çocuklar üzerinde ciddi olumsuz etkilere sahip olabilir. Zorbalığa maruz kalan çocuklar üzerindeki etkilerini şu şekilde sıralayabiliriz. Kendini değersiz ve mutsuz hissetme, kızgınlık, çaresizlik ve yalnızlık, düşük özgüven, sosyal uyumda güçlük, uyku problemleri, fiziksel belirtiler, gece altını ıslatma, akademik performansta düşüş, kendine zarar verme düşünceleri ve girişimleri. Son olarak zorbalık yapan çocuklar üzerindeki etkileri de şunlardır. Okulda yaşanan davranış problemleri, akademik başarıda düşüş, öğretmenlere karşı gelme, dışlanma, yalnız kalma, sevilmeme riski, arkadaşlık ilişkilerinde zorluklar olarak sıralayabiliriz.